Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Legend sunucusundan 2. akademiden herkese merhaba. Bugün kanka shell basacağım. Shell basmayı deneyeceğim. Priest Chitin Shell. Kanka şu an herkes shell'e döndü. Artı 7'si de çok pahalı. Adamlar 1 GB'den falan koyuyor kafalı. 150M'den falan koyuyor. Bakalım deneyeceğim. Geçirebileceğiz mi artı 7'ye? Bir tane artı 7 kafalığım var da. Yine deneyeceğim ben. Şuradan bir boostlarımızı alalım aga. Ya bir tane bile geçirsek güzel olur. 20 tane daha alayım. Busa da bayağı para verdik zaten. Evet. Şu donluk falan göğüslük geçse var ya çok güzel olur ya. Dur. Bunları şöyle yapalım. Ayaklıktan bayağı var. Tık. Güzel artı 6 oldu. Aynı yere koyalım aga. Yandı. Bir tane daha var. Hemen yer değiştiriyoruz. Taktik belli. Yandı. <clears throat> Şimdi iki tane artı 6 ayaklığımız var. Bunu artı 7'ye geçirebilir miyiz? Tık. Yandı. Hadi oğlum lütfen. Bir tanenizi geçin. Hop, çok iyi, artı 7. Aga hemen şöyle artı 6'lara bakıyorum. Artı 6 kalmadı, tamam. Artı 5'ten devam ediyoruz şöyle. Lütfen ol. Hadi be. Olursun artı 6. Aga yapma ya. Yandı. İyi bir tane bastık. Oğlum ol artık artı 6 ya. Şaka yapıyorsun. Sen geçeceksin herhalde.
<laughs> Abi ya. <laughs> Şuna bak. Artı altı kafalık oldu. Yandı. İyi, bir tane ayaklığımız oldu. Bir tane de kafalığımız oldu. Neyse, şansımızı yine deneyeceğiz. Bakalım ya, dur. Bir yapalım, itemimiz var daha. Şu çitin bowl'ları falan deneriz. Bakalım ne basalım ne basalım. Şu çitin bowl'ları deneyelim. Bir de şey var da Hepay Eksi ekstra, tamam çok iyi. Gel. Şunlardan artı 7 yapmaya deneyelim. Arkadaşlar kamp 2'de upgrade yapıyorum. Çünkü diğerler çok kalabalık oluyor. Bir dakika şundan. <clears throat> Ya bunu da birden mi yürüyeceğiz ya? Neyse. Aga şunun artı 7'si var ya. Ne biçim ne biçim yani. Bir geçirirsek. Oha. Artı 3'ten artı 4'e direkt oldu. Artı 5 düz değil miydi ya bu? Neyse. Bastık. Yanma oğlum. Tamam çok iyi. Sen bir dur ya. Sen ya da dur. Artı 5'i de atalım. Lütfen yanma. Tamam çok iyi. Kanka bu da değerli item ha. Bekle. Dur bir cancel yap kanka. Cancel yap. İyi, koy tamam. Tamam iyi, artı 6 oldu. Upgrade yapıyorum, bekle az.
Hop Çitimbo artı 6. Oğlum shell alacağım ya. Yandı teki. Ya kafamı karıştırdı bak. Para istedi, kafam karıştı kanka. Olur mu artı 7? Hop artı 7 çok iyi. Hadi lan Çitimbo. Ol oğlum. Ol artı 7 lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Aga be. Tamam, çok iyi, bunu artı 7 şeyle sallayacağız. Trina ile sallayacağım aga. Dur, Trina ile sallayacağım bunu. Dur bekle. Bunu Trina ile sallayayım ya. Neyse, bir tane Y'ye bastık. Güzel. 3 tane artı 7 yaptık kanka. Bir güzel. Şunu Trina ile sallayacağım. Fiyatına bakmam lazım. Neyse aga. Bakalım. Onun da upgrade'ini çekeceğim. Mob CR'ye geldik. Akademinin ilk Mob CR'sini yapacağım. Bakalım akşam saatinde ne veriyor, gerçekten ben de merak ediyorum arkadaşlar. Mob CR'nin kaç dakikası var? Şimdi başlaması lazım aslında. Bakayım. Ha, bir dakikası varmış, tamam. Bakalım ikinci akademi Mob CR'de ne veriyor? Aslında Mob CR en iyi şeyle yapılıyor ya. Warrior'la, okçuyla yapılıyor pardon da ben bugün Mele Parti'ye girdim. Bakalım alabilecek miyiz? Nasıl oluyor Mele'yle?
Evet. Güzel. 3 tane premium chest veriyor. 3 tane de armor chest veriyor. Bir de takı trinası falan güzel yani. Takı trinası falan alırsak güzel. Kutular da güzel. 3x. Bakalım melede alabiliyoruz mu? Oo süper. 5 tane olmuş bile. Güzel güzel. Warrior'lar da alabiliyor yani. Biri geniye bırakmış da geniye iş yapar mı bilmiyorum. Biraz şey yapması lazım. Oğlum bana kim vurdu lan? Aa. Ya oğlum git işte, dallama kanka milleti. Bakalım 5x yapabileceğiz mi? Hop aldım 10k. Ölme ölme ölme. Tamam, güzel. Üf, mele içinden geçiyor ama kanka. Mele içinden geçiyor harbiden. Şunu şöyle yapalım. Hı. Bakalım kaç olmuş son. Güzel. Tamam hadi gidiyoruz. Arkadaşlar Mob CR'nin sonunda söyleyeceğim hani ne kadar kestik falan filan diye. Şimdi kapatıyorum kaydı. Arkadaşlar Mob CR'yi bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6M, 11M para kastık. Bir tane buz. Şu yan buslar falan var. 11, 12 hatta. 9 tane Premier Chest.
9 tane de armor chest var. Güzel. 4 kere falan yaptık. 5.'yi yapardık ama TP mage'imiz yoktu. Mage AFK falan kaldı. Güzel. Arkadaşlar birazdan Mad Class açılacak. Mad Class'a girersem orada da kayıt alacağım. Gerçekten bayağı özlemiştim Mad Class'ı. Kayıt alabilirsem siz de göreceksiniz. Homeko'nun vazgeçilmeyi de Mad Class bir ara. Bakayım, güzel güzel. Pazara koyduğumuz itemler de satılmış. 2 GB'de burada var. Evet. Şurada bir tane süreli şeyimiz vardı bizim. Kullandık mı? Ha, kullanmamışız. Tamam. Bu ikisini de kullanırız bugün. Tamam aga. Mad Class'ta eğer parti bozulmazsa tekrar kayda alacağım. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Güzel de kastık arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış info aldık herhalde ya. Mad Class açmadı. GM event falan açtı, bilmiyoruz. Herkese eşit ama Mad Class sandık biz.
Sound microphone
Microphone.
Otur şuraya hemen hızlıca bir iki dakika.
activated.
Bahçe var. Koşsana bahçeye.
SC'nin kontrolü evet SC.
Tamam eller işte. At vur.
Aldım onu.
Kes S'den kes kes. Acıma kes amına koyayım.
Bakalım buradan
Kes. Koy solum onu aldım 10 kan. Devam et sen 2'yi alırsın.
960 aldım. O aldım o 2'yi.
Bir daha çevirdim. Frenzy şeyi kaçırma be. FR pot kaçırma.
Yok, SC bitmiş.
Devam et. Kes ileri doğru. Eşit itemiz ha. Ölene pis kayarım. Onu bastım. Devam et. Sağlı torlu kafan. Tekrar. Bir K daha çevirdim. Kadir çek lan. Çekilen öndekini destesin. Bekleme. Solomon tek.
Summon tek aldım şimdi.
Okçulara bak lan.
Evet Solomon deste. Gel geri bir adım toplan. Bir adım toplan. Ölme onu bastım.
Kalkan takamıyorum ki amına koyayım.
Döndü mü? Kadir. Tamam eller bende. Gör beni hazır. Geç bunu. Geç amına kodum. Geç dümdüz karşıya. Bunlara geç. İleri gördüm bildim ben sana hazır. At koş vur.
Aldım onu.
Sollu hafif. Sollu ileri doğru. Uzat.
Ulan nice sandım ya.
Hadi oğlum 3 kişi geliyor dese. Hadi. Devam et. Uzat önüne 3 4 5 neyin varsa vur. Hayvanın tekini aldım ben. Devam et. Durma. En sağ çevir.
Mage.
10 bastım. 2'yi al. Torlu.
Kürdeyim aldım şimdi.
Bir daha çevirdim. Vurun lan. Sniper tek.
Bu tek aldım.
Fullledim. Gel geri. Öldük burada muhtemelen.
Parti daha aynen.
Gel geri gel. Gitme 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 gel. Bir fulle öldüm amına koyayım. Aç gate'i. Gel gate'in başına. Biri hazır. Geç buraya. Gel yanıma hemen bana yat. Döndü mü Kadir?
Var var.
Tamam gel. Ellerime işte tepe ucuna doğru bildim ben sana koş. Devam et gel gel.
Sağa düşsene randoma doğru. Önün TP yapıyor. En sağ monument var. Monument'e kır.
Random müsait.
Siklet gel. İlerisi daha iyi. Vur geç içindekilere. Hiç durma. Dragon'un altını gördün mü? Sol. Kafana hazır. Vur şunlara bir tur. Yanlışlıkla bir link mi attın? Kafanı sikeyim. Mono'ya koş benimle gel. Eller bende Mono'ya doğru hazır. Torum yok bekle. Oyalanıyorum. Sağlı çite uzadım. Bana hazır. At çite koş vur. Çite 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 sağlı bak torlu. Kanaların onların. Sik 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 sik.
Aldım onu.
Bıraktım. İkiye alacağım. Biraz daha erken alırsın kanka. Tam oturtmana gerek yok. Fulle gitsin. Yap da arkan geliyor. Billedim koysana. Kay billedim yere kay. Topla lan topla topla. TFS kayın oğlum var. Eller ay var da hazır. Sollu çite doğru at vur. Öldü amına koyayım.
Parti oluyor ya.
Ne yaptı? Tamam, gitme public geri gel abi.
Arkan mı hiç?
At bir bahçeye kay bahçeye kay.
Vuracak kafası.
On bastım bahçeye git. İkiye geçsene.
Tek tek toplattırma, atlattır ya.
Geç ikiye. Geç ikiye geç. Tamam, gel tepeye doğru. Eller mi işte önün var. Sollu devam et devam et. Acele et. Ben gittim ya bana. At vur direkt önüne. Oğlum ben nasıl ölüyorum? DB mi yedim? Al beni.
Rest attı da. Niye kimseyi düşüremedik?
Kılıç basmayanı al bekle burada.
Toru düşmedi sanki orada ya.
Öldüm zaten de baba düşer ya. Mage var işlerinde.
Torsuz vurduk.
Fark etmez ki. Oğlum rest taşı alsana üstüne. Geç. İkiye başka bir yere atabilir. Tamam gel toplan. Hızlı geç kendimi atlatacağım. Bekliyorum ben seni.
Kürdeyim ben.
Bir tur fullledim ben önden. Devam et durma. Salomon'a tek alırsın. Bana hazır. At vur.
Aldım 10 kanı.
İki des geliyor ya. Aldım 10K.
Çakıştı 10 kanı.
2K'da suya çıksana. Öldük suya çık suya çık. Durma. Elin tekrar bende. Bekle. Tor. At vur. Sağ altı.
Tek tek aldım. Aldım.
10 bastım. Kes onları. Kes lan. Öleceğiz çabuk kes. Gel geri suya. Suya doğru gel. Pot pot pot.
Aldım bir ben.
Amına koyayım kalkan takamıyorum sikeceğim ya.
Yok oğlum kalkan gel.
Kalkan takılmıyor burada.
Takılmaz burada gel. Var mı link? Toplandım. Tamam toplandım bekliyorum. Sıkıntı yok.
Niye transparan?
Devam et. Sağ önüne doğru eller işte de. Tepe altına birledim. Öldüler devam et. Sollu çite çevir. Soluna at vur.
Aldım onu.
Toru ananı sikeyim toru geç attım. Gel gel hemen sağ vuruyor.
Ben sana atladım.
Aldım 10K'nı. Gel öleni çekersin. Mecine doğru çık. Mecine doğru. Kafana doğru ölme amına. Kafana çek 3 varır. İçlerindeyim ben çek. 10 bastım. At vur.
Aldım. Aldım teklini.
Hemen onları kes geri gel. Gelebilirsen tabi. Tamam toplanma işte. Çekilen gitmesin. Bekle kafasında.
Toplanınca haber ver. 3 varıyor gelince. 3 varıyor atla Salomon'a. 3 varıyor yeter buraya. Lan 3 varıyor yeter lan buraya.
Salomon aldım tekini. Atla Salomon'a da.
Aldım bir 10K.
Hadi artık Salomon'a vur. Çiftten tor uzatmaya çalıştım.
10K yok.
Fulleyeceğim ben devam et. Sektiriyorum ben 10K'yı. Kes orayı gel geri vatlar vuracak.
Light'lar içimde.
Bir K çevirdim. Tamam toplan. Ayvar'ın tekini aldım ben. Sollu bilediğim yere bir link. At vur.
Arkada 3 varıyor.
Yetişirsin 10 bastım.
Aldım 2'yi de.
Oğlum rest taşı alsana sen niye kalkıp duruyorsun sürekli?
Kanka aldım 10K'nı da. Ölme.
Gel geri gel. Fulledim gel.
Hazır olunca söyle kanka, kayacağım ben. Say.
Tekini aldım. Suya doğru gelsene. Mage çekti beni. Suya doğru gel. Kafanı tarasana. Kafa. İçine bir sabattım. Sabattım içine. Tepe var. Bir link var mı tepeye?
Kürdeyim.
On bastım. Kür bas. Kafana hazır dön. Bas.
Aldım onu.
Bir K daha çevirdim. Çık tepeye doğru. Sıka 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 gel tepeye doğru. Eller bende. 10 basacağım önce. Torum yok. Hazır. At. Koş. 10 bastım.
Tam 9'a almadım.
Şimdi torlu. Oğlum. Gelsene geri. Biriniz yaşıyorsa hepiniz yaşarsınız dayıcım. 10 bastım.
Pot sokun ya araya.
Tamam.
Çık tepeye doğru. Var mı linkin? Geri gel. Tamam S yap yeme. Fullledim ben. Sal bana. Sal sal. Dön şimdi eller işte hazır. Döndüm alta da görmüyorum. Hazır. At vur at vur. Hadi tako, hadi tako, hadi tako. Devam et ileri doğru.
Aldım bir 960.
Devamına tara, devamına tara. Tara tara tara.
Aldım 10K.
Küçükleri vur.
Aldım 10K. Devam et.
Küçükleri vur.
Bir K daha çevirdim.
Aldım şimdi 960.
Torlu için. Sağlı torlu, sağlı torlu.
Tamam.
10
Samon tek.
Büyükleri vur sağa.
şimdi geldi 10K. Aldım 10K'nı.
Sağa büyükleri vur.
Hadi artık yık şurayı. Elimiz yok. Aldım Salomon tekini.
Atma G'ye, atma G'ye, atma G'ye, atma G'ye.
Bir 10 bastım.
Toplan şimdi, topla git. Topla git şimdi.
Dön torlu kafam toron yapacağım. Abi bir şey demek istemiyorum ama arkadaşlar yapmayın. Bir daha des attığımda kafamda birini görmek istemiyorum. Rica ediyorum bak sizden. Bir tane tuş var amına koyayım, ona basacaksın. Biri hazır. Geç bire. Des at vur amına koyayım ya. Atom parçalamıyorsun. At desini vur. Niye bu kadar zorlanıyorsun bu deskentte ya?
NFS'yi çeker misin?